Ben Adem Hoca, herkese iyi günler diliyorum. Arkadaşlar TYT'ye bir ay kaldı. Ve bu bir ay içerisinde Türkçe Full Tekrar serisine başlıyorum. İlk konumuz fiilimsi. Her gün sizlere bir konuyla alakalı kendi sorularımdan bir konu tekrarı yapmayı düşünüyorum. Ve bu programı size birkaç gün içerisinde de kısa video şeklinde tanıtım amaçlı yapmayı düşünüyorum. Son bir ay kala arkadaşlar full tekrar serimize başlıyorum. Arkadaşlar ilk konum fiilimsi. Neden fiilimsi? Çünkü fiilimsi her sene sınavlarda çıkıyor. Seçeneklerde karşımıza geliyor. Çok güzel seçici sorular var. Bundan dolayı fiilimsiden seçtim. Yaklaşık burada 16 tane güzel cümle üzerinde size kısa konu tekrar yapacağım arkadaşlar. Tamam mı? Lütfen iyi dinleyin. Her zaman gibi not defterimiz olsun, kalemimiz olsun, önemli yerlerini yazmanızı istiyorum. Ve TYT Türkçe Full Tekrar Dil Bilgisi serisine başlıyorum. İlk konumuz fiilimsi. Aşağıdaki cümlelerdeki fiilimsileri bulup çeşitlerini yazalım arkadaşlar. Şimdi ilk cümlemizi okuyorum. Telefona istediği uygulamayı yüklemeyince sinirlenmiş. Şimdi birinci notum şu arkadaşlar. Hemen notumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Zaman ekleri fiilimsi değildir. Tamam mı? Zaman ekleri. Biliyorsunuz 9 tane kip var arkadaşlar. 9 tane kip var. Bu kip ekleri, yani kip ekinden fiilimsi olmaz. Mesela SSA eki. Ya fiilimsi olamaz. Dili geçmiş, mişli geçmiş, gelecek zaman. Bundan dolayı hocam sinirlenmiş miş yüklem olduğundan buradaki miş eki nedir? Zaman ekidir ve fiilimsi değildir. Bu bir, tamam mı? Telefonu istediği hocam dık burada nedir? Sıfat fiildir. Uygulamayı hocam buradaki mayışmaktır. Bu isim fiildir. Yükleyemeyince fiile gelen ince eki her zaman zarf fiil ekidir. Tamam mı? Yani fiil zarf olmuş, fiil isim olmuş, fiil sıfat olmuş. İstediği dık eki. Aman dık ekine dikkat sevgili arkadaşlar. Dık eki genelde yumuşar ve bu şekilde gözden kaçabilir. Tamam. Burada bununla alakalı söyleyeceğim bu. Geçtim sevgili gençler. Şimdi gelelim iki nolu cümlemize. Kendini herkese uydurmak için yontmaya koyulanlar sonunda tükenip giderler. Bakın yine notum. Hocam gider. Zaman ekleri fiilimsi değildir bakın. Yine aynı şey bakın. Giderler. Şimdi sınavda nasıl soruyor arkadaşlar? Giderlere başa getiriyor, ortaya getiriyor. Sen giderlerin altını çiziyor. Siz sınavda bunu devrik cümleye dikkat etmediğinizde fiilimsi diyebilirsiniz. Bundan da bunu not alalım. Tamam. Kendini herkese uydurmak. Hocam mayışmak bu. Fiile gelen mekmak hocam. İsim fiil. İçin edat. Yontmaya koyulanlar. Burada hemen şuna dikkat edelim. Arkadaşlar bir kelimenin fiilimsi olmadığını karıştırdığın zaman şuna bak. İş var mı? İş, oluş, hareket var. Mesela buradaki yontmaya kelimesi arkadaşlar.
Kendine herkes uydurmak için yontmaya koyuyor. Yani konuşuyor, işte arayı buluyor. Değil mi? Orada bir alavere dalavere yapıyor mesela, neyse bir şeyler yapmaya çalışıyor. Buradaki yontmak nedir? Burada iş var, konuşmak var, bir hareket var. Demek ki buradaki manidir? İsim fiildir. Koyulanlar, koyulan insanlar, bu da nedir? Sıfat fiildir. Hemen notumuzu alalım arkadaşlar. Sıfat fiil genelde önünde isim olur. Mesela koyulan insanlar. Buradaki isim düştüğünden biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Adlaşmış sıfat fiil diyor. Bu da çok önemli yani. Koyulanlar, gelenler, gidenler. Hocam iki nolu cümledeki sıfat fiilimiz adlaşmıştır. Neden hocam? Önündeki isim düşmüştü ondan. Bu da önemli. Tamam. Tükenip fiile gelen ip eki her zaman zarf fiil ekidir. Yani burada 3 tane, 4 tane fiilimsimiz var ama bu fiilimsi değildir demiş olduk sevgili arkadaşlar. 3 nolu cümlemize bakalım. Şimdi altı çizili kelimeleri bir analiz edelim sizlerle. Sanatçı için yaşayan Çehov ifadesini kullanmak istiyorum. Hocam zaman ekleri fiilimsi değildir. Bunu bileceğiz. Yaşayan, sanatçı için yaşayan Çehov ifadesi hocam yaşayan nedir bu? Sıfat fiildir. Yaştan yaşamak artık fiil olmuş. Kullanmak, mayışmak isim fiil. Çıkararak, erek, arak arkadaşlar nedir? Zarf fiildir. Yakıştırmayı mema nedir? İsim fiildir. Ha, hangisi fiilimsi değil hocam? Bu fiilimsi değil. Tamam. Alın size bakın gelebilecek bir soru. 2021 TYT sorusu. Yukarıda altı çizili kelimelerin hangisi eylemsi değildir? İstiyorum. Ha, istiyorum kolay. Buraya mesela isterim olsa, istemiş olsa, yani burada neye dikkat edeceğiz hocam? Birinci notumuz zaman ekleri, yüklemdeki kip ekleri fiilimsi değildir. Tamam. Evet arkadaşlar şöyle devam edelim. Hemen 4 nolu cümlemizi açtım. Sandım ki kravat takmak, takım elbise giymek kadar havalıydı iş yeri diye gittiği yer. Şimdi sandım hocam zaman eki, zaman ekleri fiilimsi değildir. Kravat takmak hocam iş, oluş var. Gelmek, gitmek, koşmak isim fiil. Takım elbise giymek hocam gelmek, gitmek, koşmak, zıplamak, hareket var. Havalıydı iş yeri diye. Lütfen not alalım. Arkadaşlar diye kelimesindeki e istisnasız her zaman arkadaşlar zarf fiildir. Tamam, bu çok önemli. Bu lütfen bunu not al yani. Tamam mı? Diye. Bunun kökü zaten biliyorsun demekti yani. Demek. Gittiği yer, nasıl yer gittiği yer, bu da sıfat fiil. Tamam mı? Bu cümlede çok önemli. Hocam yer kelimesi fiilimsi olamaz. Zaten isim bu. Gittiği yer. Tamam. Evet arkadaşlar 4 doğru cümledeki bilmeniz gereken önemli püf noktaları sizlere söyledim. Gelelim 5 nolu cümleye.
Uçsuz bucaksız ovada tren ilerlerken sarı bir denize dönen buğday tarlalarında başakların dalgalanışını izliyordum keyifle. Tamam mı? Mesela şu dalgalanıştaki ış hocam, bu isim fiil. 2019'da çıkmıştı sanırım. Güzel bir soruydu. Mesela Türklerin yaşayışı, bakın bunu pek çok öğrencim sınavda görememişti. Türklerin yaşayışlarına hayranım demiş sınavda. Yaşayışlarına mesela. Bu isim fiil mesela. Tamam mı? Yani sınavda gelebilir. Dalgalanış hocam bu nedir? İsim fiildir. Uçsuz isim ovada tren ilerlerken fiile gelen ken eki arkadaşlar zarf fiildir. Ama şuna dikkat edin. Bu şu fiilimsi değildir mesela. İyiyken, askerdeyken, çocukken, bunu lütfen not alalım. Ken eki, hani kenyalasiye var ya arkadaşlar, kenyalasiye. Oradaki ken fiile gelirse fiilimsi, isme gelirse fiilimsi değildir. Hocam bu zarf fiil, doğru. Sarı bir denize dönen, hocam dönmekten dönen hocam dönen, bu nedir? Hocam sıfat fiildir. Aynı zamanda nedir bu? Niteleme sıfatı görevinde. Bakın bunu birkaç kez yine vurguladım. Sıfat fiilin niteleme sıfatı mı adlaşmış sıfat mı olduğuna dikkat edin. Sınavlarda bunu soruyorlar. Başakların dalgalanışı izliyordum. Zaten zaman ekleri fiilimsi değildir. Tamam, cümlemizdeki fiilimsileri ne yaptık? Bulmuş olduk. Altınoğlu cümlemize bakalım. Tabletlerden akıllı telefonlara neredeyse ekransız. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bazı fiilimsi yeni öğrenen arkadaşlar şu hataya düşebiliyor. Not alalım. İsimlerde fiilimsi aranmaz. Mesela ekransız. Yani adam hocam an diyor. Anası mezarı değil mi? Değil kardeşim. Neden? Ekran kelimesi zaten isim. Tamam mı? İsimlerde fiilimsi aranmaz. Yani söyleyeyim, gözden kaçabilir. Mesela tablet isim hocam. Akıllı, telefon neredeyse, değil mi? Bir, zamandan. Yani buradaki anı demezsiniz zaten fiilimsi diye. Söz, mümkün değil. Bunlar hocam nedir? Bunlar isim. İsimlerde fiilimsiyi aramayacağız. Tamam mı? Olarak fiile gelen arak her zaman zarf fiil ekidir. Geçirdiğimiz bir zaman, bakın buradaki dık eki sıfat fiildir. Aynı zamanda önünde isim olduğundan dolayı ne olur? Niteleme sıfatının da görevindedir. Edebilmekte nedir bizim için hocam? İsim fiildir. Bu kadar yani. İsim fiil, sıfat fiil, değil mi? Zarf fiil, bütün fiilimsi çeşitlerine örnek vermiş olduk. 7 nolu cümlemize bakalım.
Arkadaşlar bu üniversite sınavında çıkmış soru bakın. Gerçekten ondan dolayı buraya not aldım. Şöyle bir soru vardı. Aşağıdaki atasözlerindeki sıfat fiillerin hangisinin görevi farklı? Hocam bakın lütfen not alalım. Sınavda sıfat fiilin görevini soruyorsa görevi, yani ya niteleme sıfatıdır ya da adlaşmış sıfattır. Tamam mı? Bu çok önemli yani. Mesela bakalım minareyi çalan kişi hocam. Minareyi çalan adam. Hocam bu sıfat ama nasıl bir sıfat fiil bu? Adlaşmış sıfat fiil. Tekkeyi bekleyen çorbayı, tekliği bekleyen adam. Adlaşmış sıfat fiil. Akacak kan. Ha, nasıl kan? Akacak kan. Hocam buradaki sıfat fiil ne görevinde? Niteleme sıfatı görevinde. Bu işte yani. Tamam mı? Yani normal. Ha, başka şeyler de vardı seçeneklerde. Mesela ne bileyim sona kalan dona kalır. İşte varını vereni kimse unutmamış. Başka örnekler var da ben kısa hepsini yazmadım. Burada şunu söylemek istiyorum 7 nolu cümlede sevgili gençler. 3 tane atasözünde de ne var? Sıfat fiil var ama buradakinde sıfat fiilinde isim var. İsmi dövüyor. Adam dövüyor hocam. Niteliyor. Niteleme sıfatı diğerleri adlaşmış. Diyor ve geçiyorum. Gelelim 8 nolu cümlemize. Büyük annemin gözlemesini yiyip de doymamak ne mümkün? Gözleme, dondurma, dolmuş, tamlama. Mesela bunlar arkadaşlar fiilimsi kalsa da fiilimsi değildir. Bildiğiniz şey hani ekmek, işte dondurma, işte sarma, dolmuş gibi kelimeler fiilimsi ki. Ama buradaki büyük annemin gözlemesi bu artık nedir? Fiilimsi değildir. Ama şöyle desem yani güneşi gözlemeyi işte gözlemek diyelim. Gözlemesi yani annemi gözlemesi, babamı gözlemesi, işte futbolcuyu gözlemesi, izlemek anlamında o zaman olurdu. Burada fiilimsi var mı hocam? Yiyip'teki ip. Bakın bu da önemli. Yemek. Hocam bu da zarf fiildir. Doymamak. Hemen önemli bir not. Lütfen not alıyoruz. Bir fiilde iki tane M varsa ya da memek varsa her zaman birincisi doymamak. Birincisi arkadaşlar eksi yani olumsuz eki, ikincisi fiilimsidir. Tamam mı? Mesela başka bir örnek vereyim istiyorsanız şöyle desem. İşte gelmemesi beni çok üzdü. Sınavda şunun altını çizse.
Yukarıdaki altı çizili eklerden hangisinin görevi farklı? Şimdi bak, gelmemesindeki ilk M olumsuzluk eki. İkinci M isim fiil. Tamam mı? Ya da işte şu soru gelmişti sınavda. Mesela ne diyor? İzlemeyen mi, gelmeyen miydi mesela? Göstermeyen, örnek veriyorum. Göz, ter, meyen. Buradaki M isim fiil değil. En sıfat fiil. Tamam arkadaşlar. Bir daha notumuzu tekrar ediyorum. Olumsuzluk eki mma hiçbir zaman fiilimsi değildir, olamaz. Tamam mı? İşte fen lisesinde çıkan bir soru vardı. Diyor ki unutma ki şairlere haykırmayan bir millet sevenlere toprak olmuş öksüz bir çocuk gibidir. Yukarıdaki cümlede kaç tane fiilimsi vardır? Şıklarda numara vardı. İlk kelime unutmak. Ya adam bunu sormuş hocam. Unutma fiilimsi değil işte. Unutma ki. Ama şöyle desem unutmayı seviyorum. Unutma iyi bir duygudur mesela deseydim o zaman fiilimsi olurdu. Tamam mı? Evet, geldik arkadaşlar 8 nolu cümleye, pardon 9'a bakalım. Zorla bir yazıya başlamam. Ancak ipin ucunu yakalayınca yazmakta zorlanırım. Zorla bir yazıya başlamam. Bakın bu olumsuz. Zorla bir yazıya başlamam. Ancak hocam bu yüklem ki ma olumsuz ki. Bak bu fiilimsi değil işte. Zorla bir yazıya başlamam. Lütfen cümleyi her zaman dikkatli okuyalım. Ancak ipin ucunu yakalayınca, işte buradaki ınca nedir? Zarf fiildir. Yazmak, mayışmak isim fiildir. Zorlanırım zaman eki olduğundan fiilimsi değildir. Tamam mı? Şimdi yeri gelmişken lütfen şunu not olarak alalım. Şimdi hatta YouTube'da yani yorumlarda çok karşıma geliyor. Arkadaşlar fiilimsiler yükleme gelir. Bakın bir daha söylüyorum. Türkçemizde 23 tane fiilimsi eki var. Mayışmak anası mezara dikecekmiş. Kengelasıya durmadan incip arakladıkça eve varmaksızın girmeksizin çıktığında. 23 tane ek var. Bunlar yükleme gelir. Ne gelmez yükleme? Mesela nasıl yükleme gelir? İşte TYT'de hedef işte 40 net yapmaktı. Bakın yazıyorum. Yapmaktı. Hocam yüklem yüklemdir. Yüklem. Aynı zamanda isim fiil. Tamam mı? İçinizde en çok çalışandı. Çalışandı. Hocam yüklem sıfat fiil. Yani sana hareketi işte gülerekti.
Gülerekti. Hocam yüklem zarf fiil. He, demek hocam yani isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil ekleri yükleme gelir. Hangileri gelmez? Hangi ekler gelmez? Mez, ar, ecek, miş ekleri yükleme gelirse fiilimsi olmaz. Çünkü bunlar ne olur o zaman? Zaman eki olur yani. Zaman eki olur. Tamam arkadaşlar. Lütfen not alın bunu. Yani o beni hiç tanımaz. Hocam zaman eki. O sürekli evden erken çıkar. Hocam ar zaman eki. Akşam bize gelecek. Zaman eki. Yani işi çok erken bitmiş. Zaman eki. Tamam mı? Ama sıfatsa bunlar artık ne olur? Mesela tükenmez kalemim kayboldu. Tükenmez kalem sıfat fiildir. Koşar adımlarla beni izledi. Koşar adım sıfat fiildir. Gelecek sene beni görecek. Gelecek sene sıfat fiildir. Çürümüş meyveleri çöpe attıdaki çürümüş sıfat fiildir. Tamam, bu önemli diyor ve geçiyor. Şimdi bakalım burada. Basit bir bedensel bozukluktan kaynaklandığı sanılan, kaynaklanmak, kaynaklandığı sıfat fiil. Sanılmaktan sanılan sıfat fiil. Disleksi isim bu zaten. Okumayı, hocam okumayı isim fiil. Öğrenme güçlüğü, bak öğrenme güçlüğü isim fiil, güçlük zaten isim. Olarak hocam, olarak zarf fiil. Bak anlattığım şey şu işte. Tamam, tanımlanabilirdeki R hocam zaman eki. Bu fiilimsi olamaz. Tamam mı? Ama şöyle deseydim bak çok güzel bir kelime. Doktorlar tanımlanabilir bir virüs buldular. Bak doktorlar tanımlanabilir bir virüs buldulardaki bu sıfat fiil olur işte. Mesela bu güzel bir örnek oldu, tamam mı arkadaşlar? Onu da tokatladık geçtik. 11'e gelelim. Fiilimsilere bakıyoruz. İnsan isim, öyle isim, bir isim şekilde yaratılmıştır ki. Yani işte sınavda bunun altını çizse pek çok öğrencimiz hocam mış sıfat fiil diyebilir. Hocam zaman eki. Bu olamaz. İnsan olarak hocam fiile gelen erak, arak her zaman zarf fiildir. Ne aradığını ya da gerçek niyeti ne olduğunu, aradığını, geldiğini, gittiğini, öldüğünü, kalktığını, kaçtığını hocam sıfat fiil. Olduğunu hocam sıfat fiil. Bak bu önemli. Mezsiniz, bilemezsiniz hocam zaman eki bu. Geniş zaman olumsuzu. Tamam mı? Yani zarf fiil, sıfat fiil, sıfat fiil yani. Başka var mı? Yok.
Evet, dık ekine lütfen dikkat edin. Dık. Dık eki genelde yumuşar. Ünsüz yumuşaması olur sevgili arkadaşlar. Evet, 12 nolu cümleye geldik. Ne diyor? Bakalım. Teknolojiye duyulan ilgiyi görünce eski günlere olan özlemim artıyor. Hocam artıyor, yor zaman eki fiilimsi değil. Teknoloji isim. Duyulan, hocam duyulan. Şimdi sorsam size. Buradaki sıfat fiilin görevi ne? Teknolojiye duyulan ilgi. Nasıl ilgi? Duyulan. Hocam ne diyorum? Buradaki sıfat fiil hangi görevde şu anda? Niteleme sıfatı görevinde. Görünce fiile gelen ınca her zaman zarf fiil ekidir. Eski günlere olan özlem. Bu da sıfat fiildir. Aynı zamanda niteleme sıfatıdır. Tamam arkadaşlar. Bu kadar yani. Ya bunları zaten bildikten sonra sınavda nasıl sorarlarsa sorsunlar. Takır takır yaparız yani. Yeter ki bakın dediğim bu ayrıntılar, püf noktalar bir kenara yazın. Bu çok önemli yani. Hiç ağlamamış gözler her şeyi görseler de ağlayanı görmezler. Bak mesela ağlamamış. Sınavda bunun altını çizse. Fiilimsi mi? Ne? Adem Hoca ya cümleyi oku bakalım. Mış eki yüklem mi sıfat mı? Yani koltukta oturuyor mu yoksa birisini mi dövüyor? Hiç ağlamamış gözler. Ha, nasıl gözlermiş? Hiç ağlama. Hatta bu özne değil mi? Yani ağlayanı görmezler. Kim? Hiç ağlamamış göz. Hocam buradaki işte mış eki nedir buradaki? Mış eki sıfat fiildir. Bitti hocam. Her şeyi görseler SSA fiilimsi değildir. Çok önemli. Ağlayanı, bak ağlayan sıfat fiildir. Aynı zamanda adlaşmış sıfat fiildir. Mez eki burada yüklem hocam, zaman eki. Bu işte ya bak şu 13 cümle gerçekten güzel yani. Bakın. Yani buradaki her cümleyi ya denemeden aldım ya bir öğrencimin sormuş olduğu bir sorudan aldım. Tamam yani böyle kendi yazdığım, bakın yazdığım cümleler bunlar. Hiç ağlamamış gözler. Her şeyi görseler ama şöyle deseydim bu gözler hiç ağlamamış. Hocam bu yüklem olurdu o zaman. Şimdi 14 nolu cümleye bakalım. Buradaki fiilimsileri önce siz bulun. Abartılı, hocam isim bak. Abartılı. Giyinerek fiile gelen erik acıma. Direkt zarf fiil yaz. Dikkat çekici. Mesela bu çekici de önemli. Bak bunlar isim. Dikkat isim. Davranışlar sergilemesi. Abartılı giyinerek dikkat edici davranışlar sergilemesi o insanın sevgi ve ilgiye muhtaç duyduğunu gösterir. Mesela gösterir hocam zaman eki. Duyduğunu bak tık eki önemli. Sıfat fiil.
Davranış isim, davranışa bakalım mesela. Bu davranış sence bir iş oluş bildiriyor mu? Abartılı giyinerek çekici davranış. Ha hocam işte artist artist yürüyor. Bakışları değişik. El kol hareketleri bak. Hocam bu da isim fiil işte. Sergilemesi bu da nedir? İsim fiil. Yeri gelmişken bakın hatta bugün bir arkadaş sormuştu yorumlamada. Ben de cevap vermiştim. İsmini hatırlayamadım. Hocam mesi ile esi karıştırabilirsiniz. Bakın burada şuna dikkat edin. Bir daha siz yazın. Bir yerde mesi ya da ması varsa bilin ki o isim fiildir. İsim fiildir yani. Gelmesi, gitmesi, koşması, iyileşmesi, hastalanması, yatağa düşmesi, sınavı kazanması isim fiil. Ama sadece esi, sadece ası varsa bu sıfat fiildir. Mesela dövülesi çocuk. Değil mi yani? Dövülesi çocuk. Öpülesi el. Kahrolası adam. Yıkılası ev. Bakın yazıyorum. Sizler de yazarsanız sevinirim. Bu evlerin yıkılması gerekiyor. Hocam mesi ması varsa isim fiil. İşte İzmir, Yeşilyurt'ta yıkılası evler var. Nasıl ev? Yıkılası ev. Bu ne olur? Sıfat fiil olur. Mesela yani. Olay bu işte yani. Tamam, bu önemli. Ondan dolayı bu isim fiil dedik. 15'e bakın. İyilik edenin iyilik bulamadığını ispatlama yarışında. Oo, süper bir cümle. İyilik edenin sıfat fiil. İyilik bulamadığını, dığını sıfat fiil. Dık sıfat fiil. İspatlama. Ya, ispatlama da isim fiil arkadaşlar. İspatlama yani böyle iş oluş var, konuşuyorsun, hareket yapıyorsun, ispatlamaya çalışıyorsun. Bu da isim fiil. Bir şey söyleyeceğim size. Bakın burada iyilik edenin, aslında buradaki edenin ne biliyoruz mu? Adlaşmış sıfat fiil bu. Yani iyilik eden adamın iyilik bulamadığı ispatlama yarışındayız. Burada ne var arkadaşlar? Yani edenin burada sıfat fiil. İyilik eden kişinin iyilik bulamadığı yarıştayız. Bakın bu mesela niteleme sıfatı. Şu önünde yarış var. Bulamadığını, iyilik bulamadığını, bulamadığı şey bakın bu da adlaşma sıfat fiil olur. İyilik eden kişinin iyilik bulamadığı bir şeyi ispatlama yarışındayız. Bakın bu da şeydir. Adlaş bak işte Türkçe bu arkadaşlar. Her zaman cümleyi okuma anlama yani. İyilik eden kişinin iyilik bulamadığı bir şeyi ispatlama yarışındayız. Bu zaten isim. Tamam. İsim fiil var. Sıfat fiil var. Sıfat fiil var. Buradaki ma arkadaşlar şeydir. Olumsuzluk eki.
Son cümlemize bakalım. Vefa Kaf Dağı'nın ardında kalmış, benlik atı hırsla koşmaya başlamış kendi yolunda demiş. Vefa isim, Kaf Dağı isim, ardında. Bak işte bu çok önemli. İşte kalmış yüklem mi değil mi? Ona bakacağız. Vefa Kaf Dağı'nın ardında kalmış. Benlik atı hırsla o koşmaya başlamış. Hocam başlamış ile kalmış yüklem olduğundan buradaki mışlar zaman ekidir. Tamam mı? Bu kadar. Var mı fiilimsi? Koşmaya, mayışmak isim fiil sevgili arkadaşlar. Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar bakın bu dersimizde 16 cümlede sizlere fiilimsi ne yaptım? Anlatmaya çalıştım. Böyle her gün anlatım bozukluğu dahil yani sizlerle soru üzerinde konu tekrar yapmak istiyorum. Son bir ay kala arkadaşlar. Bunun programını sizlere anlatacağım. Lütfen yorumlar yazarsanız sevinirim. Yorumlarda isteklerinizi belirtirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar zaten yardımcı olmaya çalışıyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar muhakkak. Tavsiye edin. Sizlerin yorumları benim için çok ama çok önemli. Herkese şimdiden gireceği bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Saygılarımı sunuyorum.